Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde yine logaritmaya devam ediyoruz. Geçen dersimizde üstel fonksiyonlar görmüştük. Y eşittir a üzeri x. Burada ne demiştik? İşte a pozitif olacak ve birden farklı olacak. Burada a'ya taban demiştik. Şimdi logaritmada da arkadaşlar, logaritmada da bunun ters işlemi, yani bunun şu fonksiyonun tersi. Bunun tersini bulmak için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Buradan x'i çekmemiz lazım. Buradan işte x'in bu x'i bulma işlemi logaritma. X eşittir logaritma yine aynı tabandan y. Şu şekilde bir dönüşüm yapıyoruz buraya. Şimdi mesela 2 üzeri x eşittir 8 dediğimiz zaman orada x eşittir x'i bulabiliyoruz. Hemen çekebiliyoruz. Mesela x eşittir 3 diyoruz işte. 3 üzeri x eşittir 9 dediğimiz zaman x eşittir 2 diyoruz. İşte 2 üzeri x eşittir ama 5 dediğimiz zaman bunu hemen cevabını söyleyemiyoruz. Çünkü burada böyle bunlar gibi böyle tam sayı değil. Burada farklı bir ondalıklı bir sayı çıkacak. O da ne olacak? İşte buradan x'i nasıl çekeceğiz? X eşittir logaritma fonksiyonu da. Logaritma yine taban aynı. 2 tabanından 5 bu şekilde. Yani biz dönüşümü şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. A üzeri x eşittir y ise buradan x eşittir logaritma yine taban aynı a tabanından y diyoruz. Yani bir y sayısının a tabanına göre logaritması x'tir. Yani biz buradaki şu x'i bu şekilde bulabiliyoruz kuvveti. Şimdi bu tabanların farklı gösterimleri var arkadaşlar. Yani gösterim derken yani 10 tabanı var işte. E tabanı var. Diğer 2, 3 gibi tabanlarda gösterebiliyoruz ama biz mesela doğal logaritma, pardon, genel logaritma var mesela. Genel logaritma. Yani bu genel logaritma dediğimiz 10 tabanına göre yazılanlar mesela. Logaritma 10 tabanından 100 eşittir. Ne diyoruz mesela? 2 diyoruz. Yani bunu nasıl dönüştürebiliyoruz? 100'ün işte 10 tabanına göre logaritması 2 diyoruz. Ters yazdım pardon arkadaşlar. 2, yani 100'ün 2 tabanına göre logaritması 2 diyoruz.
Veya üstel olarak nasıl yazarız buraya? 10'un karesi eşittir 100. Veya buradan 2 eşittir logaritma 2 taban 2 taban pardon 10 tabanından 2 arkadaşlar, yanlış yazdık. Logaritma 10 tabanından 2 100. Bu şekilde yazabiliyoruz. Şimdi bu genel logaritma arkadaşlar, yani 10 tabanı. 10 taban olduğu zaman yalnız şöyle bir şey var. Onu yazmıyoruz arkadaşlar. Mesela logaritma 5 dediğimiz zaman bunun biz 10 tabanında şurada bir 10 tabanın gizli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Logaritma 5 işte. Logaritma 2. Eğer taban yazmıyorsa 10'dur bu. Şimdi bir de şey var arkadaşlar. Doğal logaritma dediğimiz Neper logaritması, doğal ya da Neper logaritması. Bu Neper dediğimiz bu logaritma konusunda çalışmış bir bilim insanı var arkadaşlar, matematikçi. İskoçyalı bir matematikçi var. John Neper diye bir matematikçi var. Onun isminden geliyor bu doğal Neper logaritması. Bunu tabanında Euler E tabanını kullanıyoruz. O da 2,7182 böyle düzensiz bir şekilde devam ediyor ama bu irrasyonel bir sayı arkadaşlar. Buna işte Euler sayısı diyoruz arkadaşlar. Bu Euler de yine Leonhard Euler İsviçreli bir matematikçi, önemli matematikçilerden. Bunun o da bu konuda çalışmış ve bu E tabanını E harfini oradan geliyor. İşte 2,7182 bir değer. Bu Neper ya da doğal logaritma diyoruz buna. Bunu da arkadaşlar işte ln olarak gösteriyoruz. Ln işte ln 3 dediğimiz zaman 2 dediğimiz zaman eşittir bu. Yani e tabanından bir logaritma. E tabanından 2 demek. Ln 2 logaritma e tabanından 2. Yani sadece burada taban farklı. Şu taban e olduğu zaman biz bunu logaritma değil de ln olarak söylüyoruz. Bu doğal bir logaritma e tabanı. Ln. Şimdi bunların tabi üstel fonksiyon grafiklerini çizmiştik geçen. Bunların da yine grafiklerini çizebiliriz. Aynı yöntem yine aynı. İşte diyelim y eşittir logaritma 2 tabanından x eksi 1. Bunun işte grafiğini çizin diyelim.
Yalnız bunda tabii grafiğin çizilebilmesi için arkadaşlar bu tabanın mutlaka sayısal olarak verilmesi gerekiyor. Böyle x'li işte x artı 1, 2x falan gibi verilirse onu çizemeyiz. Burada da yine yöntem aynı arkadaşlar. İşte x'e değerler veriyoruz. Y'yi buluyoruz. Birkaç nokta bulup çiziyoruz. Yalnız burada tabii şeyi de söyleyelim arkadaşlar. Bu logaritmanın bu hangi değerler alabilir? Tanım kümesi, değer kümesi. Bu tabanı zaten tanımlamıştık daha önce üstel fonksiyonda. Ne demiştik arkadaşlar? Birden farklı olacak bir kere. Çünkü 1 olduğu zaman bütün sayıların birinci kuvvetleri kendisini veriyor. Onun için a'nın tabanın yani birden farklı bir de pozitif olması gerekiyor. Yani şurası pozitif ve birden farklı olacak. Eşit değildir 1. A büyük 0. Yani bu önemli. Şu mutlak olacak. Arkadaşlar bu logaritmasını aldığımız sayı da yine pozitif olması gerekiyor. Yani şu ifade büyük 0 olması gerekiyor. Ama bunun sonucu negatif çıkabilir arkadaşlar. Mesela işte ne bileyim 0 ile 1 arasında bir taban alırsınız. Tabanı o zaman şey çıkar diyelim mesela logaritma ne diyelim 1 bölü 8 işte. İki tabandan 1 bölü 8 dediğimiz zaman bunun sonucu negatif çıkabilir arkadaşlar. Bakın burada işte bu nedir? 2'nin kübüdür. Üzeri 2 üzeri eksi 3 eksi 3 çarpı. Sonucu eksi 3 çıkar bunun mesela. Ama şurası pozitiftir arkadaşlar. Şu da pozitiftir ve birden farklıdır şu ama bu işlemin sonucu negatif çıkabilir. Yani logaritmasını aldığımız sonuç negatif çıkabilir. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi grafik demiştik arkadaşlar. Mesela x eksi 1'in grafiği dediğimiz zaman işte öncelikle bunun şu tanım kümesini bir belirlememiz gerekiyor. Buranın ne olması lazım dedik arkadaşlar? Pozitif olması gerekiyor. X eksi 1 büyük 0 yani x büyük 1 olması gerekiyor. İşte düzlemde ne yapacağız bunu? Şurası 1 ise şöyle x eşittir 1. Şimdi birden büyük tarafta olacak. Birden büyük taraf neresi arkadaşlar? Şurada. Yani bizim grafiğimiz, bu grafiğimiz burada çıkacak. Çizdiğimiz zaman bu kısımda çıkacak. Çünkü buralarda tanımlı değil bizim şu ifademiz. Burada tanımlı olmadığı için burada çıkacak.
Şimdi burada kolay sayılar vermek için arkadaşlar, şimdi burada logaritmanın aslında bir özelliği var. Onu vermem gerekiyordu da. Şimdi bir özelliğini vereyim arkadaşlar. Logaritma a tabandan a eşittir 1'dir. Yani bunun anlamı şudur arkadaşlar. Diyelim bir 10 sayısının işte 10 tabanına göre logaritması 1'dir. Yani bütün sayıların birinci kuvveti kendisini verir. Anlamı o. İşte 2 üzeri 1 eşittir ne diyeceğiz? 2 eşittir 2 üzeri 1 gibi. 3 eşittir 3 üzeri 1. Bakın hep 1. Aynı şey taban ve aldığımız logaritma aynıysa sonuç 1 çıkacak. Veya şöyle diyelim, logaritma işte a tabanından 1 olursa bu da 0 oluyor arkadaşlar. Onun anlamı da şu, yani bütün bir ifadenin sıfırıncı kuvveti 1 yapıyor. Mesela burada ne diyoruz? 1'in a tabanına göre logaritması 0 diyoruz. İşte a'nın zaten a'mız sıfırdan farklıydı. Sıfırıncı kuvveti 1 oluyor. Şu iki özellik önemli arkadaşlar. Bunu çok kullanıyoruz. Aynı tabanla üst aynı olursa 1 oluyor sonuç. İşte bir a tabandan 1 olursa işte diyelim logaritma 2 tabandan 2 eşittir nedir? 1'dir. Veya logaritma 3 tabanından 1 eşittir 0'dır. Bu şekilde. Şimdi bundan yararlanıp buradan x ve y değerlerini bulmamız gerekiyor. Şimdi biz mesela şurası diyelim ki şuraya biz 2 olursa diyelim y'miz belli olur o zaman. Yani şuraya 2 tabandan 2 olursa burası ne olacaktır? 1 olacak, y 1 olacaktır. Buranın 2 olması için de ne olması lazım arkadaş? X eksi 1 eşittir 2 olması lazım. Olması için x eşittir 3 olması lazım. X eşittir 3 için y'miz ne oldu? 1 dedi. X 3, y 1. Bir noktayı bulduk. Şurayı 1 demiştik. 2, 3. 3 için 1. Şurada bir nokta bulduk. Şimdi başka bir nokta bulalım. 0'a burayı, şurayı 1'e eşitleyelim bu sefer. 2 taban işte logaritma 2 tabandan 1 eşittir ne olacaktır? 0 olacak yani y 0 olacak. Y'nin 0 olması için şuranın 1 olması lazım. Yani x eksi 1'in 1 olması lazım. X eksi 1 eşittir 1'den x eşittir 2 olması lazım. X eşittir 2 olursa ne olur? Burası 1 oluyor ve 1 oluyor ve burası da 0 oluyor. Şimdi x'e 2 verdiğimiz zaman y 0 olacak. 2 nerede? Şurası. X'e 2 verdik, 0 oldu. Başka değer de verebiliriz. İşte Bildiğimiz değerlerden mesela 2'nin kuvveti şurası ne olabilir? Mesela 4 olursa burası ne olur? 2 olur. Şurayı 4 yaparsak x eksi 1 eşittir 4 olursa y de 2 çıkar. X eksi 1'in 4 olması için de x'in 5 olması lazım. X 5 ise y 2 çıkıyor arkadaşlar. Yani işte x'i 5 aldık. Y'miz de şuradan şöyle şöyle 2 çıktı şöyle. Demek ki şöyle bir grafik çıkacak arkadaşlar bizim. Biraz daha tam düzgün çizemedik ama şöyle bir şey çıkması gerekiyor. Yani logaritma grafikleri, fonksiyonun grafikleri yani ya bu şekilde çıkar böyle ya da böyle azalan şekilde çıkar şöyle. Şimdi logaritmanın birkaç özelliğinden bahsedelim arkadaşlar. Şu iki özelliğin dışında başka özellikler de var tabi. Şimdi bu özelliklerden şimdi şunu demiştik işte logaritma a tabanından a eşittir 1. Logaritma a tabanından 1 eşittir 0. Şöyle var mesela diyelim işte logaritma a tabanından b üzeri c. Eğer şu logaritmasını aldığımız ifadeyi üslü şekilde yazabiliyorsak şu üst başa gelebiliyor arkadaşlar. C çarpı logaritma a tabanından b şeklinde yazabiliyoruz. Veya şunun da üssü olursa bu şekilde logaritma a'nın işte ne diyelim m a üzeri işte b diyelim. Buraya da c üzeri k dersek yani ikisine üslü şekilde yazabiliyorsak bunu şu şekilde ifade edebiliriz bunu. K bölü B çarpı logaritma yine B tabanından C. Bu şekilde yazabiliriz. Bu da çok kullanılan bir özellik. Bir de şu var arkadaşlar. Mesela diyelim A üzeri. Şimdi şöyle bir denklem yazalım mesela arkadaşlar. 2 üzeri 2 üzeri x eşittir 8 dedik ya. Buradan işte x eşittir logaritma 2 tabanından ne diyoruz? 8 diyoruz buraya. Değil mi? Şimdi biz burada neyi bulduk? X bu denklemin çözüm kümesini bulduk. X'i yerine yazalım. X üzeri logaritma 2 tabanından 8 eşittir.
3. Şurası şunun sonucu arkadaşlar şuna eşit olması lazım. 8. Şimdi şurası ne yapar? 3 yapar. 2'nin yüzü 3 eşittir 8. Zaten eşitliğimiz bu şekildeydi. X yerine yazdık değerini. Buradan eşittir 8 dedik. Yani şu özellik var arkadaşlar logaritmada. A üzeri işte logaritma A tabandan x eşittir x'tir. Yani şu özellik vardır. Eğer bir A üzerinde logaritmalı ifade varsa bu x buna eşittir. Böyle bir özellik var. Bir de şey var arkadaşlar, bu çarpma bir çarpım logaritması işte logaritma x çarpı y'yi eşittir. Biz aynı tabandan toplam şeklinde yazabiliyoruz bunu. Logaritma x artı logaritma y şeklinde yazıyoruz. Yalnız bu taban neyse bunların tabanları da aynı olmak zorunda olmak şartıyla. Yani bir çarpım işte ne diyelim logaritma 2 çarpı 3 eşittir. Şunu logaritma 2 artı logaritma 3 şeklinde yazabiliyoruz. Tabii bunun tabanlar aynı. Hepsinin 10 tabanında. Şimdi bir de ln x fonksiyonuna bakalım arkadaşlar. Onunla ilgili bir grafik çizelim isterseniz. Şimdi ne demiştik biz? Ln x eşittir logaritma e tabanından x. Bu buna eşit. E tabanlı bir logaritmayı ln x olarak gösteriyoruz. İşte y eşittir ln x eksi 1'in grafiğini çizelim mesela. Şimdi tanım kümesini bir bulalım önce. Ne dedik? X eksi 1 ne olması lazım? Pozitif olması lazım. X büyük 1 olması lazım. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi x 1'den büyük olacak. Şurası 1. X eşittir 1. Demek x 1'den büyük olacaksa biz yani şurada çizeceğiz demek ki grafiğimizi. Hemen bulalım değerlerimizi. Şimdi biz şu e'yi kullanırsak arkadaşlar taban olarak e'yi kullanıyoruz zaten de. Onu kullanırsak mesela az önce özellikler bahsettik ya mesela ln e eşittir 1 arkadaşlar. Bir de bu özellik var tabi. Zaten bu özellik o şuna denk geliyor. Logaritma a tabanından 1 dedik ya. Şimdi ln'e aslında logaritma e tabandan e eşittir 1. Tabanla üstü aynı olduğu için 1 çıkıyor yani. Bu özelliği vermiştik az önce. E olunca yine aynı şekilde ln e ne oluyor bu sefer de? Logaritma e tabandan e olduğu için Sonuç 1 oluyor. Şimdi biz şurası da e var aslında. Tabanda e var. O zaman biz ne yapalım? Şurasını da yine e'ye eşitlersek biz şurayı ne olur? Şurası y ne çıkacak buradan? 1 çıkacak. X eksi 1 eşittir e olursa y 1 çıkıyor arkadaşlar. Y 1 çıkıyor. Buradan x'i bulalım. X eşittir e artı 1. E artı 1 verdiğimiz zaman x'e e artı 1 verdiğimiz zaman y 1 çıkıyor. E artı 1 dediğimiz kaç yapar arkadaşlar? Şurası 2,71, yaklaşık 3,71 civarında bir şey yapar. Şurası işte diyelim 3,71. E diyelim buraya. E. Y'miz kaç? 1. Y de 1. Şöyle. Şöyle bir noktamızı bulduk. İşte buranın 1 olursa ne olur? 1 olursa burası 0 çıkacaktır. Buranın x eksi 1'in eşittir 1 olması için ne olması lazım? X'in eşittir 2 olması lazım. X 2 alalım. X 2 iken de y 0 çıkıyor. Yani şuradan geçiyor. Şuradan geçiyor. Başka ne verebiliriz? Mesela e kare verirsek ne olur arkadaşlar? E kare verirsek işte daha bu taraflarda bir sayı çıkar ama şuradan vermek için daha şu 0 ile 1 aralığında bir değer bulmak gerekiyor. Şuradan şu şekilde bir grafik çıkacak arkadaşlar. Şöyle. Bu da bize ln x eksi 1 y eşittir ln x eksi 1'in grafiğini vermiş oldu. Şimdi bu konuda yine bizim Osmanlı bilim insanlardan, matematikçilerden de çalışanlar var arkadaşlar. Biz az önce demiştik ya Neper var, İskoçyalı işte çalışmış bu konuda. Bizde de Gelenbevi İsmail Efendi var arkadaşlar. Gelenbevi İsmail Efendi var. Bu da işte bu logaritma konusunda çalışmalar yapmış bir bilim insanı. Bu da yine 1700'lü yıllarda yapmış arkadaşlar. 1700'lü yıllarda. Bu soyadı şeyden geliyor arkadaşlar. Bu Manisa'nın bir kasabası var. Bilen var belki içinizde. Gelenbe diye bir kasabası var arkadaşlar.
O doğum yeri o Gelenbe olduğu için bu ismi vermişler. Gelenbevi İsmail Efendi demişler. Bu da işte önemli katkılarda bulunmuş bu logaritma fonksiyonuna. Şimdi bir dahaki dersimizde de arkadaşlar bu logaritma ile ilgili denklemler var. Onları çözmeye çalışırız. Daha değişik problemler çözeriz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.